Şimdi ebelik istiyor, fen bilgisi öğretmenliği istiyor. Birbirinden iki farklı hayattan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Ama ikisini de istediğini e, karar vermiş.
Hı hı, hı hı.
Şimdi bu sıralamayı yaparken en çok istediğini üstlere mi koysun?
Kesinlikle. Çünkü ösym yerleştirmeye ilk tercihlerden, üst sıralardan başlıyor. İlk tercihe yerleşmezse ikinci tercih. Başarı sırasına göre ya da puana göre, hani hep diyorlar ya yüksekten düşüğe doğru sıralayın puanları, başarı sırası da doğal olarak düşükten yükseğe doğru oluyor.
Evet.
Böyle sıralama yapmasınlar. O başarı sırasını önce bir tarafa bıraksınlar. Ben hangisini istiyorum?
Tamam.
X üniversitenin fen bilgisi öğretmenliğini mi, Y üniversitenin ebelik bölümünü mü? Ki burada biz programa girmeden önce hocamla da konuşurken üniversite mi bölüm mü diye bu sorunun cevabını kendi içimizde de e, verelim e, diye böyle bir
Evet.
Evet.
konuşurken, sohbet ederken meslek öncelikli olmalı burada. Daha az istenilen bir üniversitenin
Onu evet, Sıddık Hocama da sorayım. Mesela şöyle bir şey oldu. Ee, anne ve kız tercih yapacaklar. Anne diyor ki bu puanla diyor Boğaziçi Üniversitesi bilmem ne bölümüne girebiliyor bence diyor. Boğaziçi Üniversitesi'ne girsin önce bir. Sonra bakarız diyor.
Allah kerim. Şimdi bu bakın bu yıllarca bence e, tartışılan bir konu ve bence de çok yanlışlar yapıldı.
tartışılan bir konu.
Çünkü e, öğrenci diyor ki ben üniversite seçeceğim. Evet işte Boğaziçi Üniversitesi en revaçta üniversite, işte denize nazır, e, işte kampüsü var, geçmişi var.
Kampüsü var.
Özellikle Boğaziçi'nin tercih edilme sebebi İngilizce dilinde eğitim yaptığı için e, lisans düzeyinde ve de Robert College Amerika'ya yakın olduğu düşünüldüğü için öğrencilerin e, gözdesi oluyor.
Hı hı.
Bu çok güzel, çok pozitif. Tamam, Boğaziçi Üniversitesi de çok iyi bir üniversite. Bunda da bir tartışma yok. E, bununla beraber hiç istemediği bir bölüme giriyor. Sonunda pişman oluyor. Ve tekrar bölümünü değiştirmek istiyor.
Evet.
Veya iç e, yatay geçişlerle e, başka bölümlere aktarmak istiyor. E, o zaman da söz konusu olmuyor, mümkün olmuyor. Çünkü puanı zaten düşük oluyor. Halbuki o almış olduğu puanla gönlünde yatan bir bölüme başka bir üniversitede girebilirdi.
Evet.
Özellikle benim öğrencilere söylemek istediğim olay şudur. Siz önce kendi gönlünüzde hangi mesleği seçmenizi, seçeceğinize karar verin. Bu çok önemli. Sizin tercihiniz. Ondan sonra bu mesleği en iyi nerelerde alabilirsiniz? Aldığınız puana da bakın. Bizim özellikle ilk öğretim ve orta öğretim düzeyinde kullandığımız güzel bir atasözü vardır. Ee, e, en iyi ilkokul hangi ilkokuldur?
Evine en yakın.
Evinize en yakın olan o ilkokuldur. <laughs> En iyi üniversite hangi üniversitedir? Sizin girebileceğiniz üniversitedir. Aldığınız puana uygun olarak. Sizin mesleğinize, e, e, gönlünüzde yatan mesleğe uygun ve sizin aldığınız puanla bütünleşen bölüm işte o üniversitedir.
Evet. O zaman önce hocam bölüme, bölüme karar vereceğiz.
E, buna bakmak lazım. Bunun sebebi şu, niye böyle? Çünkü üniversiteyle her şey bitmiyor. Üniversiteyi bitirdiğiniz zaman hayata daha yeni başlamış oluyorsunuz. Belki de eğitime daha yeni başlamış oluyorsunuz. Çünkü özellikle birçok konuda, aşağı yukarı bütün konularda e, e, interdisipliner zaten olmanız, yani disiplinler arası olmanız gerekiyor. Ve üniversitede almış olduğunuz bilgi sizin mesleğinizi icra etmek için yeterli olmayacak.
Hı hı.
Olmuyor da sürekli eğitim kurslarına gitmek zorundasınız. Yüksek lisans veya e, ve veya doktora yapmak durumundasınız.
Doktora.
Doktorunuzu tamamladıktan sonra dahi sürekli eğitime girmek zorundasınız veya kendi kendinizi yetiştirmek zorundasınız.
Evet.
Çok net. Birçok mühendislik e, e, uygulaması yapan şirketlerde Avrupa'da, Amerika'da üniversite şirketlerin kendi akademileri var. Sizleri o akademilerde mesleğe yetiştiriyor. Yani üniversite, iyi bir üniversiteden mezun olmanızı istiyor. İyi bir altyapıya sahip olmanızı istiyor ama piyasa bitmiyor, kendi akademisine gönderiyor.
Ama eğitim bitmiyor.
Uygulamaları orada öğreniyorsunuz, onları gidip icra ediyorsunuz. Yöneticilik akademileri de var. Finans akademisi var. E, e, teknik akademileri var.
Hı hı.
İşte e, bilişim teknolojilerinde, elektronikte, otomotiv endüstrisinde, e, birçok e, e, sektörde gerçekten şirketler sürekli eğitim kurslarına tabi tutuyorlar.
Evet. O zaman ön...
Ben bir inşaat şirketinde çalışıyordum geçmişte.
Evet.
Muhasebe dersleri aldım, pazarlama dersleri aldım, finans dersleri aldım.
Tabii eğitim sürekli bitmiyor. <clears throat> Arkadaşlar o zaman önce bölümler konusunda netleşmek, sonra üniversitelere bakmak daha doğru. Biz de hep onu tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle bölüm
İyi bir üniversite diye istemediğiniz bir bölüme sakın girmeyin. Sonra pişman olup mutsuz olup tekrar sınava giriyorsunuz.
üniversiteyi dört yıl beş yıl yaşıyorsunuz ama o üniversite bittikten sonra hayat boyu o mesleği gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Bir de şöyle de bir durum var. E, lisansı okudunuz, o üniversitenin belki e, ya ben daha iyi bir üniversitede olmalıyım diyorsanız yüksek lisans için o üniversiteye çaba sarf edin o zaman.
Evet.
Ortalamanızı yüksek tutun, gidin diğer üniversitede yüksek lisans yapmaya çalışın ama önce meslek diyoruz.
Tamam.